Baba.
Benim ömrüm evlat, kavgayla geçti. Anı değil, yara topladım.
Kaç kere inanırsın birine? En baştan, her seferinde.
Tek bir defa. Hayatımda bir kerecik babama inanmak istiyorum.
Ecevit? Ecevit ne oldu sana? Babam mı bir şey?
Madem sen kız arkadaşısın Ecevit'in, ahu nesi oluyor o zaman? Nadir olur hayatta ama bazı aşklar çocukluk değil, ömürlük olur.
Senin Zeki'yle. Konuşsana lan! Hep o Hüseyin'in yüzünden. Nereye girdiyse Allah'ın belası.
Gözünü kırpmadan adam öldürüyor. Tek bir saniyede karar verip alıyor adamın canını.
Eğer ki Ecevit bir gün babasının oğlu olursa işte o zaman o silahı alacak eline. Kendi kafasına sıkmak için.
İnanmak en büyük kumardır.
Suskunlar yeni bölümüyle Perşembe akşamı ShowTV'de.